Aslında aşağı yukarı 1,5 aydan beri ciddi ziyaretlerimiz oldu. 190'a yakın köylerimizde ciddi anlamda görüşmelerimiz oldu. Bugüne kadar, yani bu dakikaya kadar İYİ Parti sahada yok gibi gözükse de aslında tüm elementlerimizle her şeyimizle hazır çıkmak istedik. O yüzden bugünü bekledik. Çünkü sahaya çıktığınızda daha böyle düzgün, daha vatandaşımızın karşısına bilinçli, kendi ekibimizle daha diri çıkmak istedik. Şu an her şeyimiz hazır. Silivri'deki seçim kampanyamızı bugün itibariyle başlatmış oluyoruz. Silivri'de siyaset bir gün değil ya da seçimden seçime değil, her zaman olduğunu hepimiz biliyoruz. Silivri çünkü çok başka bir ilçe. Siyaset anlamında çok dinamikleri yüksek bir ilçe. Yılın 365 günü devamlı siyasetin olduğu bir ilçe. Bu da Türkiye'de ya da İstanbul'da ilçelerde fark edilir kısmında zaten gözüküyor. Bunu da biz gösterdiğimiz için ekip arkadaşlarıma öncelikle teşekkür etmek istiyorum. Silivri İYİ Parti İstanbul'da 39 ilçede hep İstanbul toplantılarında dile getirdiklerinde bana özellikle Silivri'yi kale olarak gördüklerini, İYİ Parti'nin kalesi olarak bana tema ettiklerini görüyorum. O da beni gururlandırıyor. Bu da hep beraber ekip arkadaşlarımızla olan başarımız. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum.